Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Can Yayınları'ndan çıkan Zülfü Livaneli'ye ait Bekle Beni romanını inceleyeceğiz beraber. Spoilersız bir şekilde size kitabı anlatmaya çalışacağım. Yazar çok sevdiğim bir yazar. Okumayı çok seviyorum gerçekten. Birkaç yayın evi değiştirdi. Eskiden Doğan Kitap'tan çıkıyordu. Yayın evi değiştirdi ancak Can Yayınları'ndan bu kitap çıktı ve daha önce kurgu kitabı sanırım yoktu. Varsa da ben hatırlamıyorum. Bundan sonra Can Yayınları'ndan çıkar mı çıkmaz mı pek bir bilgim yok. Ancak kitabın aslında buradan çıkıyor olması biraz da Erdal Öz'le alakalı. Anlattığı dönemle kitabın konusuyla da alakalı. Can Yayınları'nda Zülfü Livaneli'yi görmek beni oldukça sevindirdi. Daha önce kitap alışveriş videosunda da Ilgın'dan, Konya Ilgın'dan hemşerim olduğunu söylemiştim. O yüzden de biraz aslında ekstra sevdiğim biridir. Gerçi kendi söyleşilerinde Artvin'den vesaire bahsediyor ama hani çok net de bilmiyorum açıkçası. Sadece ben öyle kabul ediyorum. Bekle Beni de bir aşk romanı. Kitabın isminden de anlayacağınız gibi bir yandan da aslında aşktan da belki öte bir hasret romanı, tam anlamıyla bir özlem hasret romanı okuyacaksınız. Tabii burada aşk hiçbir zaman ikinci plana gerilemiyor. Yani hasrette de düştüğü zor şartlarda Selim'in yanında olan şey aşk duygusu ve onu tamamen hayata bağlıyor. Bulunduğu ortamda ayakta kalmasını sağlıyor aşk. Yani aşk her zaman bu kitapta en ön planda, aynı bizim tüm insanlığın hayatında olduğu gibi bu kitapta da en önde durmaya devam ediyor. Bekle Beni özellikle arka kapağında çok net şeyler vermiyor. Kitabın ne hakkında olduğu ile ilgili fazla bir şey anlatmıyor. Yalnızca Selim'in polisler tarafından götürüldüğünü söylüyor ve işte karısına bekle beni diyor Selim arka kapakta. Bu yüzden aslında kitap hakkında pek bir fikir elde edemiyorsunuz, edinemiyorsunuz. Bu anlamda biraz yardım olsun diye çekiyorum bu videoyu. Çok spoiler vermeden kitabın ne hakkında olduğunu, ne anlattığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Zaten Zülfü Livaneli'nin kendisi de şu anda kitap yeni çıktığı için birçok söyleşiye katılıyor. Yine internette de içerikler bulabilirsiniz. Bu sadece bir okurun gözünden, onlar kadar kaliteli bir içerik olmasa da yorum olarak sizin karşınıza çıkacak ve en azından kitabı şöyle genel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Eserimiz 60'lar gibi başlıyor. 1960'lardan başlayarak 70'lerin o siyasal politik çalkantılı dönemi ve özellikle ülkenin aydın kesimine yapılan sistematik işkencenin konu alındığı, suçunun ne olduğunu anlayamayan insanların hapse konulduğu ve burada dediğim gibi işkence gördükleri bir kurgusu var. Birkaç bölüme ayrılmış durumda kitap ve ilk bölümünde gerçekten hani ana karakterlerimiz Selim ve Leyla'nın tanışmasını okuyoruz. Burada bir güzel bir lise aşkı hikayesi var.
Leyla bir albayın kızı. Selim ise Leyla kadar başarılı bir öğrenci de değil, biraz haylaz aslında. Sınıfın arkasında oturan kişilerden bir tanesi. Leyla onun tam tersi, tabii ki babasından ve ailesinden gelen bir gelenek olacağı şekilde, yani bekleyeceğimiz şekilde son derece disiplinli, işte dersleri falan da iyi, son derece başarılı bir insan. Selim ona yaklaşmaya çalışıyor. İlk görüşte aşık oluyor kendisine ve bir şekilde iletişim kuruluyor. Büyük bir aşk başlıyor aralarında. Daha sonra kitapta Zeynep isimli bir çocukları oluyor, kızları oluyor. Zaten çok fazla zaman geçmeden işte o hayata tutunma çabaları esnasında Selim birdenbire düşünce suçu sebebiyle tutuklanıyor ve hapishaneye gönderiliyor. İkinci kısmı başlıyor kitabın buradan sonra. Orada kitap farklı bir şeye evriliyor aslında. Yani bir aşk romanı olarak başlayıp daha sonrasında dediğim gibi bir hapishane kitabına dönüşüyor. Sonrasında da daha başka bir şekilde ilerliyor. Kitap genel hatlarıyla bu şekilde. Özellikle hapishane kısmında farklı kurgusal enstrümanlar devreye giriyor. Örneğin Leyla'nın Selim'e ya da Selim'in Leyla'ya yazdığı mektupları okuyoruz. Bunları çok daha değerli kılansa hem Leyla'nın hem de Selim'in bu mektuplara paralel olarak kendi notlarını da tutuyor olmaları. Çünkü mektuplar okunuyor ve her şeyi anlatamıyorlar bu mektuplarda. Bize burada yol gösterense karakterlerin yazdıkları kendi not defterleri. Yani şunu demek istiyorum. Mesela Selim Leyla'ya hapishanedeki şartlarının çok iyi olduğunu, işte durumunun çok iyi olduğunu söylüyor ama hiç öyle hissetmediğini biz kendi notlarından okuyoruz. Aynı şekilde Leyla'nın dışarıda bir ekonomik problem yaşıyor olmasını Selim hiç hissetmiyor mektuplarında. Çünkü bunları yazmıyor Leyla. Hem karşıdaki eşlerinin üzülmesini istemiyorlar hem de kontrol geçirdiği için bu mektuplar bunları yazmıyorlar eserlerinde. Güzel bir aslında kurgusal katman oluşturulmuş burada. Hem mektup hem bizim ana kurguyu okuduğumuz metin hem de notlar aracılığıyla. Burada ana karakterlerimiz tabii ki Selim ve Leyla. Yan karakterler de var. Özellikle hapishanedeki kişiler burada yan karakterler olarak karşımıza çıkıyor ki gerçek hayatta da mutlaka karşılıkları var bu kişilerin. Selim ve Leyla isim seçimleri, yine Bekle Beni kitabın isim seçimi hep maksatlı seçimler. Selim kitapta gördüğümüz gibi böyle iyiliğin isim anlamıyla iyiliğin ve sakin bir insan olmanın timsali. Leyla ise aşık olunan kadın, Leyla ile Mecnun'daki gibi tıpkı. Burada isim seçimlerini özellikle Zülfü Livaneli bu şekilde yapmış. Bekle Beni kitabın ismi ise Konstantin Simonov'un bir şiirinden alıntıymış. Zülfü Livaneli kendisi söyleşisinde bunu söylüyor. Çok etkilendiği bir şiir aslında Bekle Beni ve bir şarkısı da var. Dediğim gibi yani çok öyle Zülfü Livaneli düşünmeden yazdığı bir kitap değil bu. Üzerine düşünülmüş, isim seçimleriyle ve kurgusuyla düşünülmüş ve özenle yazılmış bir roman. Kısa ve çok güçlü görünmeyebilir. Yani daha önceki kitaplarını düşündüğümüz zaman Kardeşimin Hikayesini, Serenad'ı, Konstantiniye Oteli ki çok gerçekten farklı bir anlatımdı.
Bu kitapları düşündüğümüz zaman bir tık zayıf kalıyor olabilir ama Zülfü Livaneli kendisi bu kitabı yazarken benim yazarken en zorlandığım kitap olarak tanımlıyor bu eseri. Çünkü burada bir tanıklık var. Kendi hayatından aynı Sevdam Hayat'taki gibi çok fazla esinlenmesi var ve anlattığı dönemde gerçekten hani anlatması kolay bir dönem değil. Neden vatansever, okumuş, gelişmiş evlatlarını ezer bu ülke diye soruyor Zülfü Livaneli. Bunu da aslında mitolojideki Kronos'a benzetiyor. Çünkü biliyorsunuz o da evlatlarını yiyen bir tanrı gibi bir şeydi. Böyle benzetme de yapıyor aslında kitabını anlatırken. Türkiye'nin belli dönemlerde kendi öne çıkan evlatlarına sahip çıkmadığını düşünüyor aslında ve kitabında da bunu anlatmaya çalışıyor. Kitabın sonunda son sözde bunun bir otobiyografi olmadığını, tamamen kurgu olduğunu ama hayatından esinlendiğini söylemiş Zülfü Livaneli. Aslında kendisi de işte 1972'de hapis yatmış olması, yine İsveç'e iltica etmiş olması, 11 yıl boyunca ülkesine dönememiş olması, yine eşiyle ve kız çocuğuyla benzerlikler tamamen aslında kendi hikayesini anlattığını bize gösteriyor. Ama burada otobiyografi olmadığını söylemesinin sebebi sonuçta bu bir kurgu metin ve bu kurgu metinde kendi yaşamadığı şeyleri ya da bir arkadaşın yaşadığını mesela kendi yaşamış gibi anlatmış olabilir ya da anlatmak istemediği bir şeyi çıkarmış olabilir. O yüzden tam anlamıyla bir otobiyografi değil ama gerçeklerle de iç içe olduğunu söylememiz gerekir. Yani bütün bu olaylar aslında belki Selim'in başına gelmiyor ama mutlaka yaşanıyor ya da Zülfü Livaneli'nin diyelim. Böyle zor anıları güzel bir şekilde iyi bir kurguya yedirerek anlatmış olmasıyla kesinlikle beğenimi kazandı ve sizlere tavsiye ediyorum. Özellikle 60'lar, 70'ler, 80'ler Türkiye'sinin o zorlu dönemini, o gençliğin yaşadığı zorlukları okumak istiyorsanız ki burada herhangi bir ideolojik tarafa dahil olmanıza gerek yok. O dönem insanların ayrıldığı gibi sağcı ya da solcu olmanıza da gerek yok. Çünkü herkes bunu çekti, yani bunları yaşadı o dönemin insanları. Kimi dinleseniz iki belki farklı taraftan ama aynı zorlukları yaşamış insanlar göreceksiniz. Buna benzer kitaplar edebiyatımızda var. Oya Baydar'ın Sıcak Külleri Kaldı, Adalet Ağaoğlu'nun yine kitapları var. Mehmet Eroğlu'nun Issızlığın Ortasında kitabı var örneğin aklıma gelen. Yine Latife Tekin de farklı bir anlatım metoduyla bu dönemi işleyebiliyor. Erdal Öz yine hatta Zülfü Livaneli'nin de özel arkadaşlığı olan bir insan ki Can Yayınları'nın kurulmasında da payının olduğunu söylüyor Zülfü Livaneli. Erdal Öz'le çok yakın arkadaşlar. Hatta Can Yayınları'nın şu anda patronu olan Can Öz de bu insanların gerçekten elinde büyümüş bir insan. Öyle baktığınız zaman bu kitabın, o dönemi anlatan kitabın Can Yayınları'ndan çıkması da çok gerçekten şaşırtıcı olmuyor. Videonun başında aslında değinecektim ama burada değinmek istedim. Buna benzer eserler, az önce ismini zikrettiğim yazarların eserleri olabilir ya da o zikrettiğim eserler olabilir.
İncelemeyi düşünüyorum bu kanalda. Yakın tarihimize ışık tutan bu kitapları değerli buluyorum ve özellikle gençlerin okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz o dönemi yaşamadık ve her taraftan, yani o dönemi yaşamış herkesten okumamız lazım bu eserleri. Okuyacak olanlara iyi okumalar diliyorum. Bu dönem çok dikkat çeken bir eser. Aynı zamanda hani çok fazla reklamını gördüğünüz için merak edeceğiniz de bir eser olacaktır. Umarım beğenirsiniz. Kitap hakkında yorumlarınızı da aşağı yorumlara bekliyorum. Hepinize iyi günler.